Bayram alışverişi mi, karne kutlaması mı? AVM'de fiyatları değerlendirmeye geldik. Vatandaşlarımız neler söyledi hep birlikte öğrenelim. AVM'de fiyatlar nasıl sizce?
Valla fiyatlar çok yüksek.
Çok mu yüksek?
Evet, çok. Haddinden fazla çok yüksek yani.
Ne tür bir alışveriş yapacaktınız bugün?
Kıyafet aldık torunlarıma ama her şey çok almış başını gitmiş yani, altından kalkılmıyor.
AVM marka değeri yüksek.
Ya marka ne, Esfaki'nin ne markası olacak ki? En ucuz Esfaki'de alışveriş yaptık yani. İki kere yıka, üçüncü defasına giyilmiyor.
Bugün ne kadar bıraktınız AVM'ye?
Bugün 10 bin lira bıraktık. İki tane çocuk, üç tane çocuk, evet.
10 bin lira. 3 çocuk için 10 bin lira bıraktınız.
Evet.
Kendinize bir şey alamadınız.
Hiçbir şey alamadık kendimize.
Yemek yediniz mi?
Yemek yedik.
Yemek ne kadardı?
4 kişilik yemek 1000, 1200 lira para. Yani.
4 kişiye de 1200 lira verdim.
Evet.
Şimdi gidiyorsunuz artık.
Evet, gidiyoruz. Benzinde, daha benzinde konuşmuyoruz yani.
Benzine de her gün zam.
Yakıtta konuşmuyoruz.
Bir AVM size 15 bin liraya patladı.
5000 liraya mal oldu biz de köyden Sivas'a gelmemiz.
Köyden yani Yıldızeli'nden Sivas'a gelmeniz 15 bin TL'ye mal oldu.
Evet.
Bu yorucu bir aylık maaş iki kişinin.
Aynen öyle. Halk nasıl geçinecek, nasıl yiyecek, nasıl içecek? Yani bu nasıl bir ülkenin gidişatı pek parlak değil yani.
Alışveriş yapacağız.
Bayram alışverişi yapacaksınız. Ne alacaksınız?
Kıyafet.
Nasıl fiyatlar? Baktınız mı?
Baktım normal.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar pahalı.
Çok mu pahalı?
Yani şu anki şartlarda biraz evet.
Nasıl peki? Alışverişe mi geldiniz yoksa eğlenmeye mi?
Eğlenmek amaçlı. Evet.
Eğlence kullandığımız bu malzemeler, bunlar fiyatları ne kadar?
Yani eskiye oranla bayağı artmış diyebilirim.
Eskiden ne kadardı hatırlıyor musun?
10 lira, 15, şu an 20 lira.
Şu an 20 lira.
Evet.
Zaten burası rutin. Alışveriş merkezine geldiğimiz zaman buraya uğruyoruz. Karne hediyesi daha çok böyle sportif etkinlikler olacak. Yüzme kursları, futbol kursları, o tür etkinlikler olacak.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar bayağı artmış. Bayağı pahalı. Ben buraya uzun zamandır gelmiyordum. İkiye katlamış, hatta üçe diyebiliriz yani.
Bayram alışverişi de yakın.
Evet, o da yakın. Bunda fırsat biliyorlar işte. Fiyatlar böyle arttıkça çocuklara da biraz kadirlik oluyor diyebiliriz.
Bayram geliyor, olmazsa olmaz kıyafetlerden başlayalım.
Kıyafetler had safa. Fiyatlar uçuk.
Ne kadar bir bütçe gitti bugün AVM'ye?
Vallahi bayağı gitti. 1500'ü geçtik herhalde.
1500'ü geçtiniz herhalde.
Evet.
Ne aldınız?
Yeğenlerimize hediye aldık. Oğluma hediye aldım. Doğum günü. Öyle o kadar.
Fiyatlar nasıl sizce?
Pahalı. Yüksek.
1500 lira vermişsiniz. Bütün gün de burada olacağını sanırsam daha ne kadar gider?
Kim bilir.
Yani biz daha yeni başladık. Olayın başındayız. Sade kendime alışveriş yaptım. 1700 lira tuttu. Daha çocuklar da geziyor işte. Bakalım.
Nasıl fiyatlar sizce? Böyle elinize de doldurmuşsunuz.
Benim kızım daha küçük.
Ben alıyorum, ileriki zamanlarda giydiriyorum. Fiyatı uygun olanı.
Ha, şimdiden alıyorsunuz. Fiyat uygun olanları alıyorsunuz. İleride zamlanmasın diye. <laughs> Böyle bayram yakın.
Aynen. Evet.
Kendinize bir şey alacak mısınız?
Aşağıya bineceğim, param yeterse alacağım.
Ne kadar tutacak sizce bunların fiyatları toplam alırsanız?
Tahmin etmedim ama orada büyük oğlan var, ona hesaplatacağım, öyle kasaya ineceğim.
Yani ne kadar bir bütçe ayırdınız bugün?
1000 liradan fazla var ama hepsini harcamayı düşünmüyorum.
Neden?
Ayırıp kenara koyayım, başka ihtiyacım olur.
Bayram alışverişi yapmayacak mısınız?
Bayram alışverişi yapmayacağız. Şu anki fiyatlarda malum yani durumlar, pek düşünmüyoruz bayram.
Fiyatlar nasıl sizce AVM'de?
Fiyatlar oldukça yüksek yani sadece AVM'de değil şu an her yerde fiyatlar oldukça yüksek zaten. Bu da ister istemez hepimizin alışverişini etkiliyor. Yani şu an bir yemek yiyeceğiz, seçmeye çalışıyoruz hangisinden alalım diye.
Yemek menüleri de pahalı.
Hepsi pahalı yani. Üçümüz bir yemek yiyeceğiz yani 500-600 lira gidecek yani rahatlıkla ve biz kıyafettir şudur budur düşünmüyoruz yani zaten almayı düşünmüyoruz yani.
Düşünmüyorum. Genelde bayram yaklaşırken bayram kıyafetleri alırız ya.
Yok hayır, biz de bu artık almıyoruz yani. Alamıyoruz daha doğrusu. Ben öğretim görevlisiyim üniversitede, eşim öğretmen ama buna rağmen yani memur maaşları da zaten belli nasıl oldu. O yüzden iki tane çocuğumuz var, memleketlere gideceğiz.
İki tane çocuk var.
Hepsinin masrafını düşününce kıyafete pek bir şey kalmıyor yani.
Bayram alışverişi mi?
Bayram biz burada buralı değiliz, Konyalıyız.
Konya'sın.
Gezmeye geldik. Onun için AVM'yi merak ettik, oraya gezmeye.
Nasıl fiyatlar Konya'ya göre?
Konya'ya göre değil, Eskişehir'e göre. Ben Eskişehir'de de oturuyorum. Buranın fiyatları biraz daha şey, ucuz yani.
Uygun mu?
Uygun uygun.
Ben de Eskişehirliyim, hiç uygun gelmiyor bana.
Yok yok uygun. Mesela bizim oradaki Espark'a gittiğin zaman AVM'lerdeki ortam bundan daha biraz şey, fiyatlar daha uçkun yani.
Bizim Sivas AVM'sinin fiyatları uygun mu?
Ya uygun uygun.